Pep Guardiola City kariyerinin en karanlık günlerini geçiriyor. Milli ara öncesindeki son 4 maçından da mağlubiyetle ayrılan City 2006'dan beri bunu ilk kez yaşarken Pep ise birçok haberin aksine bu mağlubiyet serisini bir kez daha Bayern'le yaşamıştı. Şu ana kadar her düşüşünden çok daha iyi kalkan Pep ve City nasıl bu duruma geldi? Bu sefer de aynı kalkış yapabilecek mi? Hepsine beraber bakacağız. Dilerseniz ilk olarak son maçlarda neler yaptıklarına bakalım. İngiltere Lig Kupası bildiğiniz gibi tüm takımların katıldığı FA Cup'ın aksine ilk 4 ligden 96 takımın katıldığı bir turnuva. Ancak geçmişinin FA Cup kadar olmaması nedeniyle aynı önem verilmiyor. Buna karşın 17-18 sezonundan itibaren 4 kezde birlikte City üst üste bu kupayı kazanarak bir rekor kırmış. Ayrıca Pep de bu kupayı en çok kazanan hoca olmayı başarmıştı. Ancak son birkaç sezonda odağın iyice Şampiyonlar Ligi'ne dönmesi ve her alanda artan maç sayısıyla City muhtemelen de yönetim kararıyla bu turnuvayı önemsemeyi bırakmıştı. Geçtiğimiz sezon daha ilk maçtan Newcastle'a elenilmesi ve bu sezonda Tottenham eşleşmesine yedek ağırlıklı altyapı oyuncularıyla çıkılması bu durumu kanıtlar nitelikte. Sezon başından beri golü olmayan Timo Werner maçta henüz 5. dakikada Tottenham'ı öne geçirdi. Üzerine Sarr uzak mesafeden harika bir şutla durumu 2-0 yaptı. Devreden hemen önce Savinho Matheus Nunes'e City için bir asist yaptı ancak Pep Guardiola'nın ekibi ikinci yarıda beraberliği sağlayamadı. Bu maçtan önce Pep özellikle lütfen sakatlık olmasın diye açıklama yapsa da City ısınma sırasında Manuel Akanji'yi sakatlık nedeniyle kaybetti. Üstüne Savinho da ikinci yarıda sedye ile oyundan alındı. Tottenham tarafı da o maç Van de Ven'i kaybetmişti ama siz City'nin sakatları bir kenara not alın, birazdan değineceğiz. Bu mağlubiyet aslında lig ve Şampiyonlar Ligi'ne odaklanmak açısından çok büyük bir kayıp gibi durmasa da bu sonuçla City İngiltere'nin ikinci kupasında son 8 maçın 4'ünü kaybetmiş oldu. Ondan önce üst üste kupaların geldiği dönemde 24 maçın 23'ünü kazanmışlardı. Yani odaklarının nasıl kaydığını buradan da anlayabiliyoruz. Premier Lig'e döndüğümüzde nispeten kolay bir fikstür vardı. Bournemouth deplasmanında yine erkenden sadece 9 dakikada Semenyo'nun golüyle geriye düştüler. Devamında Bournemouth birkaç net fırsat yarattı ve Evanilson'dan gelen ikinci golle City'yi adeta şoka soktu. İlginçtir, City'nin maçtaki ilk isabetli şutu 80. dakikada Erling Haaland'dan geldi ve 2 dakika sonra ikinci şut Gvardiol'un golüyle sonuçlandı ancak kapanış anlarında City'nin yoğun baskısına rağmen başka bir gol gelmedi. Bu maç sezon başından beri City'nin gerileyen savunma kalitesinde bir örnek daha oldu. Maçta 6'sı isabetli 12 şuta izin vermeleri ve kalelerinde 1.8 gol beklentisi verilmesi bizim alıştığımız City için alarm niteliğindeydi. Devamında Şampiyonlar Ligi yolculuğuna giden Maviler Pep'in belki de United'da yeni rakibi olacak Amorim'in son iç saha maçında Sporting'e konuk oldu. Bu maç sanırım artık her şeyin kötü gittiğine herkesin ikna olduğu maç oldu. City aslında maça iyi başladı ve sadece 4 dakikada öne geçti. Ancak son dönemdeki savunma sorunları bir kez daha göze battı.
Gyökeres ilk girdiği birebir pozisyonu kaçırsa da devre bitmeden 7 dakika önce bunu telafi etti ve Ederson'u geçerek devrede durumu 1-1 yaptı. İkinci yarının ilk birkaç saniyesi ise resmen derslikti. Bir Guardiola takımını en son sanırım pandemideki Lyon maçında bu kadar dağınık görmüştüm. Amorim Santra'dan kurguladığı oyunla çok hızlı şekilde takımını pozisyona soktu ve Sporting devrenin başında 2-1'i buldu. Sonrası ise doğrudan penaltılarla gelen bir çözülme oldu. Önce Guardiola'nın ceza sahası içinde faulü, sonra da bir elle oynama Gyökeres'in hat-trick'ini tamamlamasına yetti. Üstelik aynı maçta Haaland da penaltı kaçırınca Kuzey'in yeni prensi Gyökeres Premier Lig'e de göz kırpmış oldu. Bu sonuçla City 2016'dan bu yana ilk kez bir Şampiyonlar Ligi maçında 4 gol yemiş oldu. Akıllardaki tek soru da Manchester City bir krize mi girdi oldu. Pep ise maç sonunda hiçbir bahaneye sığınmadı ve bu durumun onu daha da motive ettiğinin altını çizdi. Her zamankinden daha fazla bu takımı kaldırıp en tepeye geri döndürmek istiyorum. Bu zorlu bir meydan okuma ama ben buradayım dedi. Burada özellikle ben buradayım demesi sezon sonu bitecek olan sözleşmesi ve Brezilya görüşmelerine dairdi. Hatta esprili bir şekilde artık Brezilya beni istemiyordur minvalinde de bir açıklaması da olmuştu. Bu sözleşme konusuna da birazdan geleceğim ama isterseniz son Brighton maçına da bakalım. Bu kez Haaland City'yi zorlu deplasmanda ilk yarıda öne geçirdi ve son şampiyonun 3 maçlık yenilgi serisini durduracak gibi görünüyordu. Ancak ev sahibi takım ikinci yarıda maça geri döndü ve Joao Pedro ve yedek Matt O'Riley'nin golleri inanılmaz bir dönüşü getirdi. Bu mağlubiyet aynı zamanda City'nin 2006'da Stuart Pearce yönetimindeki takımından beri en kötü mağlubiyet serisi oldu. Pep'in ise kariyerinde ilk kez 4 maç üst üste kaybettiği birçok haber sitesinde yazılmıştı ancak hatalı. 2014-15 sezonunda Bayern'in başındayken yine sezon erkenden bitince belki de biraz motivasyon kaybıyla takım dağılmıştı. Almanya Kupası yarı finalinde Dortmund'a 3-1 ile elendikten sonra ligde Leverkusen'e 2-0, Şampiyonlar Ligi yarı finalinde Barcelona'ya 3-0 ve ligde yine Augsburg'a 1-0 mağlup olmuşlardı. Sonraki sezon ise Pep'in Bayern'de son sezonu olmuş ama bu sert düşüşün ardından Pep yine en sağlam çıkışlarından birini yapmıştı. Bu düşüşten kalkabilir mi konuşurken detayına son kısımda geleceğim. Bu maçlardaki ve genel olarak bu sezonki düşüşün sebeplerini konuşalım. En büyük sebeplerden biri takımın sürekli eksik kadroyla oynaması. Bu bile aslında birkaç alt başlıkta değerlendirilebilecek genişlikte bir konu. Çünkü bunun içine sakatlık, transfer ve yoğun fikstürü koyabiliriz. Tabii ki hepsi de kendi içinde bağlantılı sorunlar. İlk olarak transferlere bakalım dilerseniz. Manchester City sanılanın aksine United, Chelsea gibi devlerin yanında son dönemde oldukça düşük sayıda ve değerde transfer yapıyor. Özellikle savunma bölgesinde devasa bonservisler harcansa da bu sezona girilirken sadece İlkay ve Savinho takıma katıldı. Alvarez, Cancelo, Gomez ve Phillips başta olmak üzere rotasyonda da güçlerini azaltan ayrılıklar yaşandı. Önceki sezon 4 büyük transfer gözükse de Kovacic, Nunes, Doku ve Gvardiol dörtlüsünden sanırım sadece Gvardiol'un doğrudan ilk 11'e transfer olduğunu söyleyebiliriz.
Üstelik Palmer, Laporte, Mahrez, yine Phillips, İlkay ve yine Cancelo takımdan ayrılan isimler olmuştu. İki sezon öncesinde ise Haaland ve Akanji ilk 11'e eklemeler gibi gözükürken Phillips, Gomez, Ortega da rotasyona alınmıştı. Yine kadrodan birçok ana parça ayrılmıştı. Jesus, Zinchenko, Sterling, Fernandinho ve yine devre arasında Cancelo giden isimlerdendi. Dolayısıyla son birkaç yıldaki transferlere bakınca City'nin sürekli olarak daralan bir kadrosunu görüyoruz. Üstelik Guardiola her zaman Klopp'un aksine daha geniş rotasyonu tercih eden ve hatta bu konuda bazen abarttığını da düşündüren bir hocaydı. Bugün baktığınızda City'nin Haaland dışında net bir santraforu yok. Hatta belki İlkay, Foden gibi oyuncular sahte 9 olarak olası bir Haaland sakatlığında tercih edebileceğini düşünebiliriz. Zira Tottenham maçında Foden en uçtaydı. Haaland'ın her sezon ufak sakatlıklarla birçok maç kaçırdığını düşünecek olursak burada bir planlama hatası var gibi gözüküyor. Neyse ki şimdilik Haaland sağlıklı ve gollerine devam ediyor. Sakatlık demişken tabii ki bu sezon bu düşüşün en büyük sebebi sakatlık olarak gösterilebilir. Ballon d'Or kazananı Rodri ile birlikte artık klasikleşen Kevin De Bruyne sakatlığı en büyük ve en belirgin kayıplar oldu. Onların yanında Ruben Dias, Jack Grealish ve Jeremy Doku dahil olmak üzere çeşitli oyuncular da son zamanlarda takımdan ayrıldı. Zaten bu eksiklikler sonucunda Sporting yenilgisinin ardından taraftarlar arasında kulübün son 2 yıldır yaptığı transferler hakkında belki de ilk kez şikayetler oldu. Kuşkusuz en büyük sıkıntı da Rodri'nin yerine kimseyi koyamıyor olmaları. Hala Ballon d'Or alması tartışılsa da Rodri'nin geçtiğimiz sezon yaptığı 9 gol 14 asistlik hücum katkısının yanında savunmanın direği olduğu konusunda sanırım herkes hemfikirdir. Manchester City geçtiğimiz sezon Rodri'nin oynadığı süreçte Şampiyonlar Ligi'nde hiç yenilmedi. Real'e iki maçta da beraberlik sonunda penaltılarla elenmişlerdi. Süper Kupa'da penaltılarla kazandılar. Kulüpler Dünya Kupası'nda iki maçı da kazandılar. Premier Lig'de ilk 6 maçı kazanıp sonraki iki maçta Rodri'nin kırmızı kart cezalısı olduğu maçlarda kaybettiler. Sonraki mağlubiyeti 15. hafta yine Rodri sarı kart cezalısı iken aldılar. Community Shield'da penaltılarla yenildiler. Lig Kupası'nda elendikleri maçta oynamadı. FA Cup'ta ise finalde oynamasına rağmen yenildiler. Yani günün sonunda Rodri'nin oynadığı 50 maçta sadece bir mağlubiyet alan bir City var. Bir oyuncuya bu kadar bağımlı bir oyun inşa edince tabii ki oyuncunun sezonu kapaması büyük bir sorun oluyor. Üstelik bu sezon City'nin 70'in üzerinde maç oynama ihtimali sezon başından beri belliydi ve oyuncular da buna dair isyanda bulunuyorlardı. En son Pep de buna yönelik olarak tepki gösterdi ama kadro bu maç sayısına göre planlanamaz mıydı? Yani kadro genişliği günün sonunda temel sorun gibi duruyor ama fazlası var. Ne olursa olsun tek bir oyuncuya bu durumu bağlayamayız. Daha önce De Bruyne'nin, Haaland'ın en formda olduğu dönemlerde sakatlıkları iyi atlattı Guardiola. Bu sefer geçen yıl uçan kaçan Foden ve gol yemeyen savunma hattı da dağılmış gözüküyor. Onun temel nedeninin de hem savunmacıların net bir şekilde oturmaması, bazı oyuncuların yaşla birlikte geri gitmesi hem de orta sahanın zayıflaması olarak görülebilir. Genelde Rodri olmayınca orta sahada topu bırakmayacak pasör oyuncular tercih eden Pep bununla birlikte orta sahadaki sertliği kaybediyor ve geçişleri değerlendirebilen takımlara karşı sıkıntı yaşıyor. Özellikle Kovacic'ten Rodri'lik beklemek ve formsuz İlkay, Çalkantılı Lewis performanslarıyla ideal bir orta saha oluşturmakta zorlanan bir City ortaya çıktı. Bunların üstünde Nunes'i kanata atması da oldukça enteresan gözüküyor. Günün sonunda orta saha ne yaratıcı ne de geçiş konusunda başarılı bir savunmaya sahip. Şu anda atılan golle Premier Lig'de Tottenham'ın ardından ikinci gözükseler de bunun yarısından çoğunun doğrudan Haaland'ın golleri olması da aslında bu yaratıcılığın kısıtlandığını da gösteriyor. Az önce dediğim gibi Haaland sakatlanırsa City gol atmayı bile unutabilir durumda şu an. Tüm bu saha içi sebeplerin yanında City'nin peşini bırakmayan saha dışı olaylar da devam ediyor. Premier Lig'de olan küme düşmeye kadar gidebilecek davalarından daha önce yine Mackolik ekranlarında bahsetmiştim. Bu dava hala belirsizliğini korurken birçok oyuncunun da olası bir küme düşme ya da puan silinme konusunda takımdan ayrılabileceği biliniyor. Hatta yazın çok transfer yapılmamasını da buna bağlayanlar var. Birçok oyuncunun olası bir küme düşme kararından ötürü City'ye gelmekten çekindiği söyleniyor. Bunun yanında Benjamin Mendy'nin de bir ceza davası vardı ve yeni sonuçlandı biliyorsunuz. Mendy City'den alamadığı maaşları talep ettiği davayı kazandı ve City oyuncunun geçmişe dönük maaşlarını ödemek durumunda kalacak. Mendy konusu kadroyu etkileyecek bir durum olmasa da Premier Lig davası oyuncuların ve hatta Pep'in kendi geleceğini görmesi açısından önemli. Üstelik bunların yanında City hanedanlığını oluşturan sportif direktör Txiki Begiristain'ın da sezon sonu görevini bırakacak olması da ayrı bir mevzu. Ünlü spor adamının yerini Sporting'den Hugo Viana alacak. Hatta Pep'in de yıl sonu sözleşmesi bitiyor. Bu yüzden acaba Amorim mi gelecek dedikoduları dolaşıyordu. Amorim şehrin kırmızı yakasını seçse de Pep'in geleceği belirsizliğini koruyor. City ile son iki imzasını 2020 ve 2022 yıllarında Kasım ayında atan Pep, biz videoyu çekerken henüz sözleşmesini uzatmamıştı. Bu konuda da Begiristain gittikten sonra önceden hazırlanmış opsiyonlar vardı. Benim de gidişime hazırlardır. Kulüp için neyin en iyisi olduğunu ikna olmam gerekiyor. Kulübe zarar vereceğini düşündüğüm kadar geç bir karar vermeyeceğim dedi. Bu noktada iki farklı görüş var. Premier Lig davalarının sonucu muhtemelen ancak sezon sonunda belli olacak. O yüzden onu bekleyip ona göre karar vermesi pek mümkün gözükmüyor. Bazı kaynaklar küme düşme, puan silinme gibi ağır bir ceza olması durumunda ayrılacağını öngörse de bazıları da esas bu durumda kalacağını ve kulübü çıkarmaya çalışacağını düşünüyor. Ben açıkçası Pep'in daha önceki açıklamalarını düşünerek küme düşme gibi ağır bir durumda takımda kalacağını düşünmüyorum. Çünkü daha önce kendisine en iyi teknik direktör olup olmadığı sorulduğunda alt liglerde küme düşme yarışında olan hocaların çok daha zor işler yaptığını ve onların daha iyi olduğunu söylemişti. Yakın zamanda Mourinho da benzer bir demeci Sky'a vermişti. Geçmişinde de sadece en iyileri çalıştırdığını düşündüğümüzde ben küme düşen ya da güç kaybeden bir City'de çalışacağını düşünmüyorum. Ancak dediğim gibi sözleşme konusunda er ya da geç karar vermesi gerekecek. İngiltere'de Noel kritik bir tarihtir. O dönemde resmi açıklamanın geleceğini tahmin ediyorum. Bunun da milli ara sonrasında birkaç maçta belirleneceğini düşünüyorum. Peki toparlanabilecekler mi? Devam eder mi? Tartışalım.
Dönelim tekrar Pep'in Bayern'de 4 maç üst üste kaybettiği döneme. Lig kağıt üstünde bitmişti. O yüzden o biraz daha farklı bir durum. Ama Şampiyonlar Ligi ve Almanya Kupası finali hedeflerinden bir haftada vazgeçmiş duruma düşmek pek iyi bir resim olmamıştı. Sezon şampiyonluğa rağmen çok kötü sonuçlanınca Pep belki de o zamana kadarki en sağlam Bayern'ini bir sonraki sezon çıkarmıştı. 2015-16 sezonunda Süper Kupa mağlubiyetiyle başlasalar da Bundesliga'da 10'da 10 ile başlayıp ancak 15. haftada ilk mağlubiyetlerini tatmışlardı. Sezon sonunda deplasman golüyle Atletico'ya yarı finalde elenmiş, Bundesliga'da yine şov yaparak şampiyon olmuş ve Almanya Kupası'nda 4-3'lük muazzam bir maçla Bavyera ekibine veda etmişti. O sezon 2.49 puan ortalaması yakalaması harika yükselişlerinin de özeti durumundaydı. Yine 2019-20 sezonunda Liverpool açık ara farkla şampiyon olduktan sonra City'de 2020-21 sezonunda yeniden uçuşa geçmişti. Premier Lig gibi zor bir lige rağmen 2.41 tüm kulvarlardaki puan ortalamasıydı. Bunun yanına Şampiyonlar Ligi finali de koyan hoca o sezon belki de o ana kadarki en mükemmel City takımını oluşturmuş ama finalde ana planını değiştirerek kupadan olmuştu. Ben hocanın belki sonunda ligi başka bir takımın kazanması gerekiyordur tarzı pesimist açıklamalarına rağmen Sporting maçından sonraki açıklamalarını çok değerli buluyorum. Bence bu sezon normal bir şekilde gitse sezon sonu artık bırakacaktı. Ancak şu an kariyerinde yaşamadığı boyutta bir krizi yaşıyor. Şu ana kadar tüm krizlerden de özellikle oyununda inanılmaz radikal değişiklikler yaparak çıkmayı başardı. Final kaybetti, santraforlu oyuna geçti. Savunma kötüydü, 4 stopere döndü. Kanatlar işlemede hızlı ve çalımcı kanatlara geçti. Tabii ki transfer gerekecek kışın ama ben yine çılgın bir şeyler deneyerek bu bataktan çıkarmak isteyeceğini düşünüyorum. Üstelik tüm rakipleri değişti. Amorim, Maresca, Slot, Postecoglou oldukça heyecan verici yeni bir Premier Lig oluşuyor. Her yıl sonbahar aylarında City'den benzer bir düşüş görüyorduk. Özellikle Noel sonrasında uçuşa geçiyordu Pep'in takımı. Şimdi milli ara dönüşü 4 kritik maç var ve tüm gidişatı bunlar belirleyecektir. Bu sefer avantajları bu maçların iç saha ağırlıklı olması. İçeride Tottenham, sonra Şampiyonlar Ligi'nde yine içeride Feyenoord, üstüne lider Liverpool'la deplasmanda oynayacaklar ve ligin sürprizlerinden Nottingham Forest'la da yine Manchester'da karşılaşacaklar. Eminim Pep milli arada bu 4 maç için kafayı patlatmış, kendisini odasına kapatmış ve enteresan fikirlerle karşımıza çıkacaktır. Ama devrede ne transfer lazım onu da konuşmakta fayda var. Rodri yerine gelebilecek isimlere bakarken belki de The Athletic'in de yaptığı gibi prese karşı koyabilen orta sahaları listelemek gerekiyor. Bu alanda baskı altındayken en iyi pas istatistiklerine sahip isim Rodri iken arkasından Xhaka ve Palacios gibi Leverkusen oyuncuları geliyor. City'nin transfer politikalarını düşününce Xhaka transferi imkansızken Palacios hiç mantıksız değil. Onun haricinde 23 yaşındaki Stuttgart'lı Angelo Stiller da pas olarak biraz daha öne çıkan ama fiziksel kısmında daha zayıf kalan bir seçenek. Ayrıca Zubimendi'yi de Premier Lig devlerinin yazdan beri istediğini biliyoruz. Aslında Guimarães'i de düşünebilirler. O da driblingle çıkış konusunda daha öne çıkıyor ama Newcastle ligdeki rakibini ucuza bırakmayacaktır hele kış transfer döneminde. Bir de hepimizin merak ettiği isim Hakan Çalhanoğlu tabii ki. Hakan şu an Inter'de mutlu olduğunu her fırsatta söylüyor. Yazın da adı büyüklerle geçmişti. Bu kış içinde Bayern ve City yazılıyor.
Bence şu an aktif oynayanlar arasında gerçekten en iyi konuma geldi Rodri'nin sakatlığı ve Kroos'un bırakmasıyla. Yine de hem Inter'i hem de Hakan'ı ikna etmek pek kolay olmayacaktır. Oyuncu artık 30 yaşında ve muhtemelen son transferi olacak. O yüzden City zaten bu tarz transferlere sıcak bakmıyor genellikle. Baksa da Inter ucuza bırakmaz. Bıraksa da Hakan bence gelecek yıl Rodri'nin yedeği olacağını düşünüyorsa gitmez. Bence 6 numara haricinde Alvarez'in gidişi nedeniyle bir de santrafor gerekiyor ama gelecek futbolcuyu yedek yapmaya ikna etmek pek kolay olmayacaktır. Gyökeres, Osimhen gibi isimler yedek olamayacağı için radarda değillerdir. Alternatif genç forvet de bulmak pek kolay değil. O yüzden bu iki sorunu nasıl çözerler? Başka kanat ya da savunmacı alırlar mı? Heyecanla bekliyor olacağım. Dediğim gibi dava da devam ettiği için oyuncuları ikna etmek zor olacaktır ama en azından Rodri yerine bir transfer bütçesi ayrılacağı konuşuluyordu. Ben bu 4 maçta iyi sonuçlar gelirse Pep'in davadan bağımsız devam edeceğini düşünüyorum. Bir kesim milli takım hayalini 2030 Dünya Kupası'na erteledi diyor. O yüzden City'yi kolay kolay bırakacak gibi gelmiyor. Günün sonunda Pep 4. mağlubiyetinden sonra bu benim meydan okumam, bizim meydan okumamız. Bununla yüzleşmek istiyorum. Geri adım atmayacağım. Her zamankinden daha çok istiyorum. Yeniden deneyeceğiz demişti ve bunu yapacağını düşünüyorum. Yine de deminden beri bahsettiğim dava konusu ne diye merak edenlerinizi görür gibiyim. Burada Manchester City'nin Premier Lig'de olan davasının tüm detaylarını, potansiyel cezalarını anlatmıştım. O videoda görüşmek üzere.